Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Fnam bir ama herkes vara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Evet, hadi kurban olalım. Night üçteyiz. Aha geldik. Evet. Aha geldik. Evet, Bonnie gitti. Evet, Bonnie hızlıca kaçtı. Şimdi diğer kameralara bakalım. Springtrap buraya çağıralım. Yine kamerayı bozdular. Evet, bu arkadaş kaçmış. Aha burada. Kapıyı kapatalım hızlıca. Evet, Chica gitti. Evet, aynen. Springtrap gelmiş. La şu kamerayı yeniden bozdular. Aha bu yok. Lan. <gasps> Freddy gitmiş. Lan. Şunu kapat. Tamam. Yes. Saat altı oldu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Hadi görüşürüz.